Bu video şiddet, korku, cinsellik, olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar içerir. on sekiz yaşından küçüklerin izlemesi tavsiye edilmez. Ben izliyordum. Tabi size kalmış. İyi seyirler. Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Bugün terapi gecemiz. Evet, hangi oyunu oynayacağız? Hangi haritayı oynayacağız? İlaç yok. No meds. Ve ilaç, antidot ve adrenalin yok. Bu bölümde olmayacak yani. Şu oyunlardan birkaçını oynayacağız. Yanımda Cihan var ve Burak var. Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
E şimdi bölüme girmeden önce benim Doris'ten bu bölümle ilgili alabileceğim özellikler var. Şimdi ne gibi özellikler alınabilir? Kesinlikle ve kesinlikle son şans özelliğini aktif edeceğim. Diğeri güçlü kol. Tabii ki kaçmamızda fazlasıyla yarar sağlıyor. Diğeri de ses azaltması. Bunlarla gideceğim. Ama ilaç yok. Şimdi ilaç yoksa acaba şey var mı? Şırınga var diye tahmin ediyorum. Eğer şırınga yoksa şırıngasız bir haritada nasıl bir yol izleyebiliriz? Neyse, devam edelim. Başlayabiliriz. Hazırsanız tabii siz de.
Hazırız hazırız.
Hazırız hazırız biz de.
Güzel.
Hemen e, seçeyim.
Siz dünden hazırsınız ya. Baksana elli altı level. Hepsi canavar gibi. Kapıları açla başlayalım ha.
Evet.
Aksın.
Körlükle mi oynayacaksın?
Evet. En iyi şu an için körlük. Çünkü sizde şey var. Sizden yararlanabilirim. Herkes farklı alırsa daha güzel olur.
Ben s- sersemletme alabilirim ben ya.
Sen mi alacaksın?
Yok, biriniz şey alsın. Biriniz sağlık alın. <laughs> Sağlık yok ya.
Ha sen sen mi seçtin? Tamam ben alayım.
Kim alacak healer'ı?
Ben aldım.
Bence bir an önce alın.
Ben aldım.
<laughs> Evet, şimdi oldu.
<chuckles> Ben aldım.
Genelde biz arkadaşlarla oynadığımız zaman böyle yapıyoruz. Evet.
Evet.
Tren geldi. Haritamız. Kapıları aç. Eğlence parkındayız. Şu şişeler önemli. Hayat kurtarır.
Bir şey vardı burada.
Bak, şişeler hayat kurtarır.
Geldim geldim gel. Ah be.
Şöyle. Ben severim yani şişeleri. Ben geleceği gördüm herhalde ya.
Güzel güzel.
<laughs> Bir dakika, nereden? Evet.
Şuradan anne çıkacak. Buraya ben koyuyorum ki
Güzel. Çıkıyorum ben yukarı.
çıkar çıkmaz sıkıntı yaşatmasın bize. Yardıma gelebilirim istersen. Geldim.
Hemen birini açtım.
Diğeri de bende.
Son bir tane mi kaldı? Aynen.
Güzel.
Ulan hiç donmayacak şekilde donuyor ya. Donmaması lazım normalde. Şurada var. Tamam, bu da yapılmış.
Burası tamam. Ora orayı yapmıştım.
Sağ taraf da tamam.
Ee,
Arka taraf kaldı. Aynen gördüm. Sol arka tarafta.
Bir mayına daha basmam lazım benim.
Neden?
Çünkü
Psikoz mu olacaksın düşman saldırmasında?
evet evet psikoz var bende şu anda.
Açıldı.
bitti mi Cem?
Evet. Burada tamam, güzel.
Tamam.
Hepsine bastım. Birazdan düzelir.
Mother burada.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Evet.
Psikozda olsa bile adam koşamıyor yorulduğu zaman. Normalde psikozda tamamen koşuyordu ya.
Ee, psikozcu hasar verirse koşarsın.
Evet.
Stamina artar.
Evet. Geldim geldim.
Tamam.
Bir tane kaldı.
Diğeri de eğlence parkında. Diğeri de eğlence parkında.
Aynen oradaymış.
Birini açtım.
Kadın dibimde.
Diğerini de açtım.
Geliyorum birazdan.
Gelin can basayım.
Şu an ben gelemiyorum. Kadın önümde.
Hmm.
Kadın dibimde ya. Gitmiyor da ha.
Gel gel gel. Geç geç.
Şimdi oldu. Sersemletmenin böyle güzelliği var. Siz canavar gibisiniz ya. Bütün oyunları oynarız zaten. Bütün haritaları oynarız herhalde.
Yaparız.
Harikasınız. Ben pek bir şey yapmadım bile. Şu jetonları kullanamıyoruz ya. Ona yanıyorum ya. O kadar jetonumuz var hiç.
Hangilerini? Winter Kills'tan mı?
Evet evet.
Aynen.
Onu şey için yaptılar. Bir sonraki e, Winter Kills etkinliğinde kostüm alabilmemiz için hızlı bir şekilde.
Aynen o hala var. Duruyor. Jetonlar duruyor. Henüz gitmedi. Belki de onun için saklıyorlar. Şimdi geldik yetimlere bakıcılık yap haritasına. Bu haritadan devam edeceğiz. Evet geldik şimdi yetimlere bakıcılık yap. Yetimhanedeyiz. Cihan ve Burak'la beraberiz.
Aynen. Evet.
Şimdi şurada bundan çıktı. Ben de şuraya sen onu yap. Ben de şuraya şey koyayım. Mayın koyayım.
Tamam.
Genellikle şuradan da çıkabiliyor ama yerleri değişiyor onun.
Yok yok ben onun kesişim noktalarını buluyorum. Sadece buradan geçeceğini bildiğim için buraya koyuyorum. Ya buradan gelecek ya da buradan gelecek. Evet.
Evet.
Ben de şuraya gideyim. Lan Adam dibimdeymiş, Allah kahretmesin.
İçeride mi?
Evet evet buradaymış adam. Dev burada.
Dur.
Gençler gelmeyin fazla.
Nasıl yaparız? Taş, tuğla. Hı hı. Orada mıydı şey?
<laughs> Orada orada bir tanesi de orada aynen. Şurada da bir tane var.
O zaman birim birimiz or or olayabilir bence oyalamaya.
Be bekle beni kovalasın. Senin tamam ben yapayım.
Bir, tamam sen git yap. Ben oyalıyorum.
Anlaştık. Harikasın. Eyvah kadın geldi. Lan kadın geldi, Allah kahretsin ya. Devden devden kaçarken kadına tutulduk.
Geliyorum. <laughs> Evden kaçarken.
Evet. Kadın gelsin de şurayı bassın ya. Ben onu yaparım şimdi.
Geliyorum, yoldayım.
Gel gel buradayım gel. Kadın gel.
Ben yapıyorum şu an.
Tamam. Kralsın. Kaç tane kaldı?
Yap.
Dört tane. Bir tane kaldı. Diğerini nerede yaptınız? Havuzun orada mıydı? Diğeri de.
Ee, a- X-Ray'linin orada arka tarafta.
Aynen anladım.
Bakalım.
Öbürü de şeyde büyük ihtimal ya. Havuzun orada.
Evet evet ben havuzun oradayım şu an. Bakıyorum ama.
Ya da şeyde çıkabilir. Ee, sol tarafta. Ortadaki.
Ulan olacak şey değil. Burada yok. Burada yok.
X-Ray'li de yok. Ha dur. Ne yapmış biri herhalde. E orada da yoksa nerede?
Şeyde olabilir bu. Diğer tarafta.
Şeyde herhalde başlangıçta.
Cihan'ın olduğu yerde olabilir.
Evet, büyük ihtimal.
Şu karşıda.
Mutfağa iyi baktınız mı?
Şimdi göreceğim onu bak izle. Bir dakika burada bir yerde olması lazım. Yo gelen olmuş buraya. Burada da değil. Bir lan.
Bence şeyde yo. Havuzun orada falan.
Havuzun oraya baktık.
Duydum sesini burada bir yerde. Ses duyuluyor. Ya da ben yanlış duydum.
Bakalım.
Olabilir.
Oralarda mı?
Night Hunter'ın olduğu yerde olmasın. Orayı yaptınız mı?
Ee, orada yaptım arka taraftakini. Bir tane daha çıkabilir mi?
Allah Allah. Ne? E peki yani ben ben hiç görmedim böyle aynı yerde iki tane.
Herhalde çıkabilir.
Evet yani bu nasıl bir şey ya böyle?
Bulamıyoruz.
Evet.
Ma Mother da burada.
Miranda böyle R N G çıksa.
Antidot var mı? Beyler.
Antidot yok. Bir yere bas istersen. Kapana kıs- kısıldık burada bak.
Allah Allah. Nerede bu ya?
Benim olduğum yere gelmeyin. Bulamadınız değil mi hala?
<laughs> Yok.
Vallahi yemin ediyorum nerede bu?
Keşke röntgen falan alsaydık ya.
Gelme buraya, gelme, gelme buraya.
Ha dur.
Kadın var.
Buldun mu?
Sesi geldi sanki. Ama
Bu nerede biliyor musunuz? Nerede olabilir bu? Şurada olabilir mi acaba? Lan gerildim, yemin ediyorum gerildim ya.
fazla zorlandık. Nerede bu ya?
Evet evet.
Oyun falan mı bug'a girdi acaba?
Ben de öyle düşünüyorum ama. Yan tarafa bir gidelim. Şu tarafta.
İki tur attım haritada.
Yan tarafta da yok değil mi?
Buldum.
Buldun mu?
X-ray'nin orada iki tane çıkmış.
Nerede çok merak ettim.
Ben de çok merak geliyorum ben de.
Şu gece işaret attım.
Ben de geleceğim.
Gece görüşünün orada iki tane çıkmış.
Evet, kıralım kıralım. Gel şimdi kıralım.
Ya buldum ya, gözünü seveyim ya. Abi ben burayı yemin ediyorum on kere geldim ya.
Oradan gidemezsiniz, kapı kapalı.
Evet.
Burada burada.
Aa, buradan gidemeyiz evet.
Aa doğru gidilmiyormuş.
Ya yemin ediyorum yani.
<chuckles> İlk defa gördüm ben de böyle ilk kere çıkmasını.
Evet evet ben de ilk defa gördüm. Haydi. Gel gel buraya getir onu. Getir getir buraya getir.
Nereye?
Buraya buraya.
Ha.
Gel gel buraya getirin. Burada
Ne yapıyor bu?
Bak bak bug'a girdi bak. Gel gel. Hadi şimdi rahat rahat takılabiliriz. Oo, burada şey var. Gelmeyin buraya.
Basıyorum.
Bas bas. Ve biter. Sizinle oyunlar kolay ya. Hep beraber olalım böyle ya. Bütün terapi gecelerinde beraber olalım ya. Olmaz mı?
Hangi günler yayın yap şey video çekiyorsun, oynuyorsun?
Ya geldiği zaman işte uygun olduğum zamanlar olabiliyor. Yani şimdi on altısında gelecek bir diğeri. on altısından sonraki yirmi kaçına kadar?
Evet.
yirmi üçüne kadar sanırım. yedi günde. yedi gün içerisinde çekmem lazım. Çünkü bir önceki terapi kayboluyor ya. Bir sonraki terapi geldiğinde.
Evet.
O yüzden on altısından sonra diğeri de. Evet. Yetimleri arındır. Yetimhanedeyiz. Yeniden yetimhanedeyiz. İlacımız yine yok.
Evet. Evet, nereye gidiyoruz? Kim nereye gidiyor?
Şimdi şuraya benim kurmam lazım. Bir dakika. Hemen hızlıca. Biri gelecek. Mother geliyor.
Ee, ben şeye gidiyorum. Soldaki boys odasına.
Ben Girls'e gideyim o zaman.
Tamam.
Tamam mıdır?
Şu bir gelsin.
O zaman ben gidiyorum.
Tamam. Ben de soldakine gidiyorum.
Evet.
Soldaki de bende. Soldaki bitti.
Evet, bitti.
Harikasınız.
Gel, aa, yok uzaktasın.
Yok, sıkıntı yok ya. Elimi ben şişe almadan bırakmam zaten.
<chuckles>
Yani illa bir şişem olur yani. Ya da tuğla.
Burak sen şuraya git.
Ben veriyorum. Aynen ben vereyim. Koydum.
Harika.
Alacağım birazdan. Class bir de var.
Geliyorum, geliyorum.
Koydum, alabilirsiniz.
Geldim.
Class bir, Class iki.
Tamam. Klasikiyi koydum. Ben onu da hallediyorum.
Oo. Herkes, herkes burada, gelen geçen. Ee, bana geliyorlar.
Tamam, geliyorum yardıma. Klasiki bitti.
Tamamdır. Çıkı- Çıkıyorum.
Allah kahretsin.
Class bir de bitti.
Mayına bastım ya. Bir mayın daha bulmam lazım benim.
Hadi hadi.
Dışarıda mayın arıyorum ya resmen.
Aynen, diğeri de üçte üçe koyuyorum şimdi.
Tamam.
Siz çıkabilirsiniz.
Ben jeneratörlere giderim.
Nasıl yapalım? İki kişi jeneratörlere gitsin ya.
Aynen.
Bence.
Olabilir.
Bir kişi de şey var o zaman. Anahtara gidelim.
Anahtara kim baksın?
Aşağıda şey olması lazım ama. Aşağıda mayın olması lazım. Çünkü birimiz... Ben aşağı inmem lazım yani. Bir kişi de benimle
Salon
Tamam, ben
gelsin.
var iki tane.
anahtarlara bakayım.
Anlaştık.
Siz ikiniz inersiniz. Güzel maçı hemen karşımda.
Henüz biri gelmeden.
Ben anahtarları buldum beyler.
Diğerinde şu mayını döşeyim şuraya. Nereden geliyor? Lan Allah kahretsin. Dur dur, şurada şey var. Tamam, rahat ol. O gelemez sana. Ya da ben rahat olayım.
Aha.
Ee, benzin
Aşağıda bomba şey mi patladı?
Evet, benzin.
Körlük mü?
Evet.
evet.
Ben üst kattayım. Bende adrenalin takviyesi oldu.
Vallahi mı?
O etkileniyor öyle.
Aynen.
Hadi be. Benzin benzin bende bu arada.
Tam altımda patlattınız herhalde.
Tamamdır. Sen nerede?
Aa, yok yap, yaptık ya.
Geleyim mi? Ya- yardıma geleyim mi?
Ayarlarız şimdi. Yine de aktif olur bu.
Sen onu olur.
Ha. <chuckles> Ne güzel koydun.
Bu arada yeni bir taktik öğrendim Burak.
Ne öğrendin?
Ee, kaçarken.
Evet.
Hadi bakalım. İsterseniz hemen basmayın. Hemen basma, hemen basma, bekle.
Aa, pardon.
Eyvah. Eyvah eyvah.
Yanlış.
Ne oldu? Ha, şeyi mi bekleyecek?
Yok bu. Evet evet, onu bekleseydik iyiydi.
Bak. E, taktik var bir tane. Buraya gelin.
Bakayım, geliyorum.
Oradan değil buradan.
Ne yapacağız?
Tam ters yönden ilerleyeceğiz. Sağdan. Bunu daha yeni öğrendim ben de. Bayağı iş yapıyor.
Yapalım.
Takip edin sağdan.
Evet.
Direkt Mother'ı görmedik bile.
Aa, aynen.
Vay bak, burayı bilmiyordum ben. Helal olsun.
Ama deve bir tane tabii bir şey atmak lazım. Dev oradan çıkıyor.
Harika bak, bunu hiç düşünememiştim ben ya. Ben şunu kurabileyim. Şunu bir kurmam lazım benim.
Evet.
Hı, kurdum gel. Gel kurdum gel. Tamam.
<chuckles>
Gerçi gerek kalmadı.
<chuckles>
Ve terapi gecemiz burada sona erdi. Son haritaydı. Bakalım. Neyle geçtik? B artıyla. A eksi. Güzel. Ve ödülümüzü aldık. Ödülümüzü aldıysak Terapi sonlanmış oldu. Sonlanmış demektir.
Aynen öyle.
Cihan ve Burak'a teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varlar. Evet. Bir terapi gecesinin daha sonuna geldik. Cihan ve Burak'la beraberdik. Bir sonraki terapi gecemizde umarım yeniden beraber oluruz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Hoşça kalın.